Herkese selamlar. Transfer dosyası video serimizin ikincisiyle beraber bugün sizlerleyim. İlk video içerisinde zaten tüm takımlardan neredeyse bahsetmiştim. E, bugün hem o tarafta bir gelişme var mı ona bakacağız. Hem de ilk videoda bahsetmediğimiz takımlara hızlıca bir değineceğiz ve ikinci videoyla beraber de transferlere bakalım. İlk haberimiz tabii ki NAVI tarafından, zaten birinci videoda fazlasıyla değinmiştim. O yüzden tekrar tekrar analiz etmeyeceğim bu kadroyu ama beklediğimiz kadro açıklaması geldi. Simple, Bit, Aleksib, G L ve İma kadrosu Blade'in yine koçluğuyla beraber Navi'nin tarihlerinde ilk kez uygulayacağı bir uluslararası kadro noktasına gelmiş durumda. Takımın duyurusunu e, Navi'nin Twitter hesabından izleyebilirsiniz. Yani dediğim gibi ben birinci videoda çok çok anlattım. Şuraya bir yerde bırakıyorum zaten birinci videoyu, oradan tekrar bir izleyebilirsiniz. E, ben bu takımın çok fazla başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Simple'da yakın zamanda yaptığı açıklamada en çok işte iletişim tarafında bizi zorlayacak şeylerle karşı karşıya kalacağız diye bir açıklama yaptı. Ya ben Navi'nin eski şaşalı günlerinden çok uzaklaşacağını düşünüyorum diyeyim. Ee, çok da fazla tekrar tekrar Navi'yi konuşmadan diğer haberlere geçelim. Yine ilk video içerisinde çokça konuştuğum O G takımı ile ilgili de beklenen e, kadro duyuruldu. Biz özellikle Fiku, Nexa ve Regali etrafında bir üçlü olacak demiştik. E, ve O G yapılanmasında da bu üçlünün etrafına gelecek iki tane oyuncu Kito ile beraber Fisher oldu. Yani özellikle Kito'nun tabii big kariyeri çok e, çalkantılı, inişler çıkışlar var. E, bir ara akademi takımına da gönderilmişti biliyorsunuz. Yani Big'in kadro tutmak istemeyeceği bir oyuncu O G ile beraber ne kadar başarılı olur? Benim için bir soru işareti. Fisher da e, benim FNATIC kadrosunda gördüğüm en düşük seviyeli, en düşük profil oyuncuydu. E, yani ben buralarda bile oynamasına hala çok şaşırıyorum Fisher'ın. Çok dümdüz, ekstrası olmayan bir oyuncu olarak benim her zaman e, hep eleştirdiğim oyuncuların başında geliyor. Yani bu kadro bakalım neler yapacak. Yani iyi bir çalışma ortamıyla belki bir Tier iki olabilir ama O G'nin hedefi Tier bir ve şampiyonluklar olduğunu düşündüğümüzde e, ben çok uzun süre sahnede fark yaratacak bir takım olduğunu düşünmüyorum. E, ve sonrasında da eğer bu takım tekrar bir dağılmaya giderse, bir değişikliğe giderse de Nexa e, gelecek teklife değerlendirip büyük ihtimalle başka iyi bir takıma geçer. İlk video içerisinde değinmediğimiz takımlardan bir tanesi BIG. E, BIG açıkçası e, birkaç yıl öncesine kadar, özellikle XANTARES'in ayrılmadan önce e, dünyanın en iyi takım seviyesine kadar çıkmış, kupalar kazanan çok büyük bir takımdı. Ancak XANTARES'in ayrılışıyla beraber başlayan süreçte birçok dengesizlik, formsuzluk, takımın kadrosunun sürekli oturmaması, koçların değişmesi derken e, BIG adına felaket bir iki yıl geçti diyebiliriz bu süreçte pandeminin bitişiyle birlikte. Ve yeni kadrosunu duyuran Big'de de çok ciddi değişiklikler var tabii ki. Özellikle e, takımın daha önce bünyesinde bulunan işte Sirius'un, Kito gibi isimlerin ayrıldığını görüyoruz. E, tabseN'ın yine liderliğinde bir takım kuruldu. Sirius'un, Faven ve Kito'nun transfer listesine konmasından, benchlenmesinden sonra da takım özellikle Big Akademi ile beraber kadrosunu tamamlamış oldu. tabseN yine takımın lideri, demirbaşı değişmez ismi olmakla beraber Gobbi yine koç kadrosundaki değişmez isim.
Diğer taraftan da Krimbo, Sin, Prosus üç oyuncu birden Big Akademi'nin ürünü olarak da artık A takımda. Krimbo zaten bir süredir denenmiş ve başarılı da olmuştu ama Sin'le beraber özellikle Prosus çok uzun süredir e, altyapılarda e, yer alıyordu. üç dört yıllık bir süreci var altyapılarda. Ve takımın da A W P eksikliği Mantu ile beraber doldurulmuş. Mantu benim çok beğendiğim istikrarlı A W P oyuncularından bir tanesi. Uzun süredir boştaydı. Big gibi iyi bir kulüple beraber de e, Mantu'nun dönmüş olmasına seviniyorum. Yani Big yine her zaman olduğu gibi çalışma üzerine e, bir kadro kuracak. Takımın İngilizce konuşacağı söylendi. Bu belki yine biraz zorlayabilir zaman zaman çünkü Big'in en büyük sorunu iletişim tarafında olmuştu XANTARES dönemlerinden biri. E, diğer taraftan da bence Tier ikinin kuvvetli takımlarından bir tanesi olacaktır. Ee, eğer büyük takımlar çok büyük sorunlar yaşarsa da oralarda belki Big aralarda birkaç böyle bir final, bir yarı final falan kovalayabilir gibi ama e, genel anlamda özellikle genç oyuncuların biraz da üzerine yatırım yapılmış gibi duruyor. Ben çok büyük beklenti içerisinde değilim Big'den ama Gobi ve tabseN bu işin içindeyse hala e, Big yine çalışır eder. Bu ikilinin önderliğinde bu takım e, yine bir şeyleri bazı takımlardan çok daha iyi yapar ama e, açıkçası bir e, Tier bir, bir büyük turnuva şampiyonluğu için e, kadro biraz yetersiz duruyor. Yine konuşmadığımız takımlardan bir tanesi M I B R'da da e, beklenen transferler gerçekleşti. Furia'dan ayrılması kesin gözüyle bakılan Safe ile beraber Drop takımın dördüncü ve beşinci kontenjanını doldurdular. Turtle ve Henny ile beraber de iki oyuncunun bench'e çekildiğini söyleyebiliriz. Yani ekranda gördüğünüz Drop, Safe, Insani, Breno ve Exit kadrosu birbiri tamamlayan beşli oldu. Açıkçası M I B R için yani bu takım yine e, Güney Amerika'da etkili olacaktır ama e, büyük turnuvalara gitme, işte Furia'yı geçme ya da ne bileyim Kuzey Amerika ile beraber Amerika'nın en iyi takımlarından bir tanesi olma noktalarında M I B R için büyük bir eksiklik olacaktır. Ben açıkçası M I B R projesi ilk hayata geçtiğinde çok heyecanlanmıştım. Hatırlıyorsunuz o zamanlar işte Stevie'ler, e, Tarık'larla beraber kadro kuvvetlenmiş, Brezilyalarla beraber bir karma yapılmış ve acaba efsane bir altı e, takımı M I B R acaba geri dönüyor mu demiştik. Ama ortaya çıkan noktada M I B R e, bir mücadeleci takım olmaktan öteye gidemiyor. Bu kadroda yine önümüzdeki e, dönemde sadece Kuzey Amerika'nın, Güney Amerika'nın belki ilk üç, ilk dört takımından biri olmaya çalışacak. Ve Furia tarafında da beklenen transferler gerçekleşti. Hatırlıyorsanız ilk videoda bahsetmiştim biraz. Fallen'ın buraya geçmesi kesin gibi gözüyle bakılıyordu. Beşinci kim olacak kısmında da Furia'nın beşinci ismi Chelo oldu. Imperial'dan böylece Fallen'la beraber gelmiş oldu. Chelo tabi özellikle şuradan hatırlarsanız maalesef e, hem Türk takımlarına karşı oynadığı maçlarda hem de genel olarak e, LAN game'lerde işte aşırı bağıran, sürekli rakibe laf atan, çok ciddi reaksiyonlar veren oyuncu olarak hatırlıyorsunuz. E, bir yıldız değil, bir süperstar değil ama zaten şu kadroya baktığımızda da bu kadronun da bir süperstara ihtiyacı yok. Yani Furia'nın core üçlüsü dediğimiz Yuri, Art ve KSCERATO'nun yanına Fallen gibi müthiş bir değer katılıyor. Bir A P C, bir I G L, bir lider katılıyor. Ve kadronun tamamlayıcısı Chelo oldu. E, bu transfer döneminde beni en çok heyecanlandıran takımların başında.
e, geldi FURIA. İyi de çalışacaklardır Fallen liderliği. Önümüzdeki dönemde e, tabii C S ikide neler olur bilmiyorum ama C S G O ile başlayacak dönemde C S ikide devam edebilirlerse e, Furia'nın domine edeceği bir dönem olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki her turnuvayı kazanacak bir takım değildir ama e, turnuvaların çoğunda yarı finaller, çeyrek finaller, finalleri görecek istikrarlı top beş takımdan bir tanesi olmasını bekliyorum Furia'nın önümüzdeki dönem içerisinde gerçekten çok heyecan verici iyi bir kadro kurdular. Evet, merak edilen takımlardan bir tanesi MOUZ'du. MOUZ özellikle oyuncu değişiklikleri konusunda harekete geçeceği konuşulan bir takımdı Player Break dönemi içerisinde. Bunun ilki J D C ile beraber başlamıştı. Genç oyuncu altyapıdan çıkmıştı biliyorsunuz. Çok da istikrarlı görünürken düşen formu sonrası benchlenmişti. E, diğer taraftan da Siu'nun e, geri dönüşü konuşuluyordu. MOUZ altyapısından çıkmış olmakla beraber Gamer Legion'la yaşattığı harika bir süreç vardı, hatırlıyorsunuz. Bu transferler kesin gibi gözüküyordu. Yani J D C çıkacak, Siu gelecek ama hem Siu hem Dexter nasıl olacak acaba? İkisi de I G L e, kökenli bir oyuncu derken Dexter tarafında çat diye bir bench haberi geldi. E, ve Siu böylece takıma katılırken Dexter'ın da benchlenmesi sonrası MOUZ'da taşlar biraz daha yerine oturuyor gibi ama dört kişiler henüz. E, bakalım beşinci kim olacak? Ben Dexter'ı açıkçası e, katıldığı andan beri MOUZ'un kalibresinde bir oyuncu olarak görmüyorum. Avustralya C S'inin düşüşe geçmesi sonrası orada takım kalmayınca e, MOUZ'un da yaptığı uluslararası kadro e, teklifini kabul etmiş ama e, ne skor katkısı olarak ne işte liderlik olarak ne oyun okuma, I G L'lik olarak benim Dexter'ı çok vasat olarak bir oyuncu gördüğüm noktadayım. Böyle bir ortamda bence Dexter'ın gitmesi, Siu'nun gelmesi MOUZ'da çok büyük bir e, pozitif haber e, diye düşünüyorum. Ama tabii beşinci kim olacak? Çünkü yani yetenek olarak baktığımızda Torzsi iyi bir A P oyuncusu, Frozen yıllardır takımın demirbaşı. xertioN çıkar çıkmaz bence çok etkili oldu e, bu takım içerisinde. E, Siu'nun da zaten Gamer Legion'a neler yaptığını gördük. Buraya bu oyuncuların kalibresinde iyi bir beşinci gelirse açıkçası MOUZ yine e, bu ara dönem sonrası e, iyi işler yapacak takımların başında geliyor bence. Zaten çok kötü değillerdi. İşte Major tarafında falan iyi başarıları vardı ama özellikle iki bin yirmi ikinin sonunda. Fakat iyi bir beşinci şart bu kadroya. Ondan sonra e, tekrar bir MOUZ'u değerlendiririz. Kadrosunda çok ciddi değişikliğe giden diğer bir takım da FNATIC oldu. Yani Fnatic'in şu kadrosuna baktığımda o yıllarca efsaneleşmiş İsveç C S'nin e, Dinamo takımından nerelere geldiğimizi görüyorum açıkçası. Yani KRIMZ burada aslanlar gibi kalmaya devam ederken Dexter'la beraber Afro'nun katılması sonrası da böylece FNATIC kadroyu tamamlamış oldu. Afro, Roy, mezii, KRIMZ ve Dexter kadrosu ki yani mezii biliyorsunuz I G L'deki yükünü de alabilen bir oyuncuydu. Şimdi Dexter e, burada, işte Nicodos'la yollar ayrıldı. Bence Nicoodoz e, son dönemde çıkışta olan bir A P oyuncusuydu. E, özellikle FNATIC formsuzluğuyla beraber o da formsuz bir dönem geçirse bile. Yani şu kadroya baktığımda açıkçası beni heyecanlandıran hiçbir nokta yok. Yani Afro daha önce L D L C, Heat gibi e, takımlar görmüş. Yani Tier biri FNATIC formasını gördüğü için günlerce uyuyamayacak bir oyuncu neredeyse. E zaten Roy'nin bu seviyede olup olmadığı yıllardır tartışılıyordu. FNATIC kadrosu oluşurken tekrar içerisinde kalmayı başardı. E mezii bence istikrarlı bir oyuncu. E, belki takımın en böyle hani güvenilir kaynaklarından bir tanesi. E, KRIMZ zaten yılların tecrübesi ama Dexter'ın da buraya gelmesiyle beraber yani FNATIC benim için çok ciddi bir hayal kırıklığı kadrosu kurmuş durumda.
Yani bu kadro yine tabii ki el ayağı düzgün oyunculardan kurulu olduğu için belli bir seviyelere gelecektir. Ama o eski şampiyonluklar, işte finaller, major'ların e, gediklisi Fnatic'ten iyice uzaklaşıyoruz. Maalesef onlar da N I P gibi ciddi bir kadro revizyon sorunu yaşıyorlar. Bence N I P bunu iyi tutturdu yalnız. Son dönemlerde özellikle Hampus'un geri gelmesiyle beraber ilk videoda biraz konuşmuştuk. Bence N I P bunun altından kalkacak gibi artık ama tam tersi Fnatic'te tam bir çorba olan bir kadro daha karşımızda. Ben çok bir ömür vermiyorum bu kadroya. İşler inanılmaz iyi, şanslı gitmezse de bence hızlısından kadro içerisinde değişiklikler gelecektir. Evet, enteresan bir haberdi T S M tarafında. İlk videoda biraz konuşmuştum. E, T S M'in tekrar C S G O'ya hatta Counter Strike'a dönüşünün e, habercisi var demiştik ama hangi kadro nasıl olacak hala büyük bilinmezlikler vardı. Nel'in yaptığı habere göre de şu an için Into the Breach'ten ayrılan Cypher, işte boşta olan Jax ve yine Cloud nine'dan benchlenen Interz'ün yer alacağı, Extez'in koçunun olacağı bir kadro konuşuluyor ki yani umarım böyle bir şeyle girmez T S M. Hatta buna ilgili tweet de attım. Yani yıllardır beklediğimiz büyük bir yatırım yapar, harika işler çıkartır. Acaba hangi takımla sahneye girer dediğimiz T S M'in böyle bir karma, bir halı saha kadrosu gibi bir kadroyla umarım girmez. Benim için büyük hayal kırıklığı olur. Yani girseler bile büyük ihtimalle hani şöyle bir şey olacaktır. Bu kadroya ve koça size altı aylık bir kontrat veriyoruz. Kardeşim altı ayda bu işleri iyi yaparsanız kalırsınız. altı ay kalamazsınız, biz size yolları ayırırız gibi bir şeyle anca girilebilir. Yani cidden çok böyle kötü bir kadroya doğru giden bir yapılanma var. Umarım ben şaşırırım ama yani çok da böyle boş haberler gelmez Nel'den. Böyle bir şey geldiyse düşünülen isimler bunlar gibi görünüyor. Yani T S M için cidden çok motiveyiz, çok heyecanlıyız. İnşallah böyle bir kadroya gelmezler. Major'da çeyrek final görmüş Into the Breach için de yaprak dökümü devam ediyor. Aslında bir fırsat takımıydı biliyorsunuz. Çoğu takımın sorun yaşadığı yerde onlar bir karma takımla iyi işler yapmış ve çeyrek final görmeye başarmışlardı ama Volt'un ayrılması sonrası Cypher'ın da az önce bahsettiğim T S M haberiyle beraber takımdan ayrıldığını söyleyebiliriz. Rallen, Crucial ve Thomas kaldı. Açıkçası oyuncular da belki kendilerine kontrat arayacaklardır ama yani zaman zaman böyle takımlar oluyor. İyi bir dönem, iyi bir süreç yakalıyorlar. Birkaç hafta belki birkaç aylık süreçle beraber fark yaratınca oyuncular hemen transfer yapmaya başlıyorlar. Into the Breach'in de gibi sonu böyle olacak gibi görünüyor. Dediğim gibi bakalım Cypher nereye gidecek ama özellikle e, Thomas, Rallen ve Crucial'ın da yine benzer bir karma kadroyla belki Tier üç civarlarında, belki Tier iki civarlarında yollarına devam edeceğini söyleyebiliriz ama bu Into the Breach hikayesi de burada son bulmuş oldu artık. Yine geçen sene çok önemli işler yapan, e, önemli oyuncuları sahneye kazandıran ve onları satan Sprout tarafında da yeni kadro kuruldu. Yeni kadro içerisinde Spook, Rawls ve Wonderful üçlüsü dahil oldu. Wonderful zaten özellikle Split'le beraber süper işler yapmıştı, hatırlıyorsunuz. Kadroya dahil oldu. Rawls tecrübeli oyuncu, yirmi yedi yaşında, çok Danimarka takımında yıllardır mücadele ediyordu ve Spook da açıkçası kariyer transferlerinden bir tanesini yaptı. Şimdiye kadar daha çok Tier üç taraflarında takılan bir oyuncuydu. E, Spook da, o da İsveç'te oyuncu kariyer transferini yapmış oldu. Yani kadro biraz tabii düşük seviye görünüyor şu an için. E, Sprout'un Sattığı oyuncuları belki kadrosunu tutsa çok daha farklı işler yapabilirlerdi ama e, şu anki kadro biraz böyle yine tier iki buçuk, tier üç civarını bize e, gösteriyor gibi ama Sprout son dönemlerde yönetimsel olarak iyi işler yapıyor. E, herhalde bu oyuncunun transferinde de yine ciddi bir çalışma yapılmıştır diye düşünüyorum. Bu sadece beni biraz daha acaba Sprout iyi işler yapar mı diye düşündürüyor ama onun dışında kadro kalitesi ve Sprout'un kalibresi daha çok tier iki buçuk civarlarında kalacak gibi. Ve son olarak da Imperial tarafında da kadro tamamlandı. Fallen ve Chelo'nun ayrılmasından sonra doğal olarak ciddi bir eksiklik yaşamışlardı ve kadroya Felps'le beraber Henny dahil oldu. Yine takımın lideri konumunda da Vini kalmaya devam ediyor. Biraz Brezilya C S'i de bizim futbol liglerimize benzedi gibi. Yani özellikle belli seviyedeki takımlar sürekli birbirlerinin oyuncularını alıp denemeye devam ediyorlar. Hep aynı denemeler, hep aynı beklentiler var. Tekrar tekrar çalışmayan şeyleri belki de tekrar deniyor takımlar. Böyle bir ortamda da işte tecrübeli Felps'le beraber Henny kadroyu tamamladı. Az önce biraz da aslında M I B R için konuştuğum gibi büyük ihtimalle FURIA arkasında e, bu iki takım en iyi ikinci Brezilya takımı olmak için mücadele edecekler. Büyük ihtimalle uluslararası turnuvalar görürler. Elemelerden çıkıp zaten bu kadro kalitesi yeterli ama e, Furia'nın gerisinde kalacak e, bir ekip gibi görünüyor yine zaten. Ve Henny, Felps, Jota, Vini ve Boltz kadrosu da özellikle isim olarak e, cidden çok iyi bir kadro. Neler yapacaklar beraber izleyeceğiz. Evet, ikinci videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Transfer iki dosyası da transfer dönemi içerisinde C S G O turnuvaları başlamadan takımların yaptığı hamleleri değerlendirdiğim başka bir video oldu. Bunun büyük ihtimalle bir tane daha olan üçüncü versiyonunu çekerim. O da artık e, tamamen takımların transferlerini bitirdiği dönem olur diye düşünüyorum. Çünkü zaten yavaş yavaş e, turnuvaların kadro kilitlenme dönemleri başladığı için takımların çoğu transferlerini yaptı diyebiliriz. Ama yapmayanlar var. Mesela özellikle Perfecto ile beraber Electronic neler yapacak hala bekliyoruz. Cloud nine diyorlar ama transfer gerçekleşmedi. Büyük ihtimalle biraz daha hani sözleşme tarafında bazı sorunlar var gibi. Belki de kağıt işlerinde bazı sorunlar var gibi görünüyor. Onlar da bittikten sonra üçüncüsünü çeker ve son artık kadroları bir takımları değerlendiririz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşçakalın.